Evet arkadaşlarım, bu dersimize vitaminlerle devam ediyoruz. Vitaminlere bir kalp atıyorum. Bu yıl için önemli buluyorum arkadaşlar vitaminleri. İlk maddesiyle başlayalım. Arkadaşlar bunlar vücudun düzenli çalışması, vücudun düzenli çalışması ve hastalıklara karşı direnç sağlamasında rol oynar. Ne yapıyormuş vitaminler? Vücudun düzenli çalışmasını ve hastalıklara karşı direnç sağlamasına yarıyormuş. Şimdi burada sizin de iyi bildiğiniz fen derslerinden yağda eriyen grup var. Şöyle yanına açayım. Yağda ve suda eriyen ekip var. Yağda eriyen, suda eriyen. Yağda eriyenlerim benim ADEK dediğimiz A, D, E, K. Suda eriyenler B ve C. Bunları zaten fen derslerinden biliyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorsanız da yağda eriyenlere ADEK derseniz diğer geri kalan B ve C'yi suda eriyen vitaminler diye ayırın. Burada bilmeniz gereken yağda eriyenler ve suda eriyenler için. Yağda eriyenler arkadaşlar bunlar karaciğerde depolanabilir yağda eriyenler. Yağda eriyenler karaciğerde depolanır. Suda eriyenler onlar depolanmaz. Depolanmıyorsa bir şey onu günlük almamız gerekir. Az sonra göreceksiniz tekrar ederken. Şimdi vitaminler neye yarar? Vitaminler neye yarar? Bakalım neye yarıyormuş vitaminlerimiz. 4 tane madde bilsek yeter bundan da. Arkadaşlar bir zaten tanımının içerisinde olanlardan yazacağım. Bir kere bunlar sinir ve sindirim sisteminin düzenli çalışmasını sağlar. Düzenli çalışmasını sağlar. Vitaminler arkadaşlar, bu vitaminler büyümede de rol oynar. Büyümede rol oynar. Ya da büyümeye yardımcıdır. Role takıldık gittik. Büyümeye yardımcıdır. Ne yapıyor? Metabolizmayı güçlendiriyor. Onu kırmızı yazayım isterseniz. Metabolizmayı Metabolizmayı güçlendirir. Başka ne yapar bunlar? Vücut direncini artırır dedim. Düzenli çalışmasını sağlar. Yine hastalıklara karşı direnç sağladığına değinebiliriz arkadaşlar. Onu da yine kırmızıda yazayım ki vitaminleri de unutmayın. Vücut direncini sağlar yazayım. Vücut direncini sağlar. Vitaminleri unutmayın lütfen. Tekrar edeyim arkadaşlarım. Bakın vitaminleri gördüğümde vücudun düzenli çalışması, hastalıklara karşı direnç diye paragrafta görürsem vitaminler. Yağda ve suda diye ikiye ayırıyoruz. Yağdakiler ADEK, geri kalan B ile C suda eriyendir. Yağda eriyorsa yağlı yağlı karaciğerde depolanabilir. Ama suda eriyorsa depolanmaz. Geçiyoruz. Depolanmayan ürünlerde günlük alınması gerekir bu vitaminler, unutmayacağız. Neye yarar dediğimde sinir ve sindirim sisteminin düzenli çalışması, büyümeye yardımcıymış. En önemlileri metabolizmamı güçlendiriyormuş, vücut direncimi sağlıyormuş. Vitaminleri lütfen unutmayın. Birkaç sefer vitaminleri tekrar edin.